Denizlerin en korkunç, en yenilmez canavarı nedir diye sorsak birçoğunuzun yanıtı Megalodon olacaktır. Ancak sularımızda yaşamış veya hala daha yaşamakta olan çok sayıda korkunç deniz canavarı bulunmakta. Ve inanın hepsi Megalodon'dan daha tehlikeli ve ürkütücüler. Peki bu canavarların isimlerini ve özelliklerini merak ediyor musunuz? Eğer merak ediyorsanız doğru yerdesiniz. İşte karşınızda Megalodon'un yanlarında bebek kaldığı deniz canlıları. bir. Plezyozorlar. Videomuza plezyozorlarla başlıyoruz. Plezyozor, Mezozoik devirde yaşamış deniz sürüngeni takımıdır. Bu dev deniz canavarları uzun boylara sahip cüsselerine göre küçük başlı ve keskin dişli yaratıklarmış. Ayrıca plezyozorlar geniş yüzgeçleri sayesinde suda oldukça hızlı yol alabilmektelermiş. Şimdiye dek bulunan bütünselliğini en iyi korumuş plezyozor fosilinin boyu bir buçuk metre, fakat bazı yetişkin plezyozorların boyunun on metreye yakın olduğu tahmin ediliyor. Gelin megalodonlara kafa tutan diğer deniz canavarları için hız kesmeden videomuza devam edelim. Ama önce küçük bir hatırlatmamız var. Eğer hala kanalımıza abone olmadıysanız hemen kanalımıza abone olup videolardan ilk sizin haberinizin olması için bildirim zilini açmayı unutmayın. Ayrıca videomuzu beğendiyseniz ve bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız videomuzu beğenmeyi de unutmayın. iki. Mosazor. Denizlerin dinozoru olarak bilinen mosazorlar bundan yetmiş milyon yıl önce denizlere kurduğu hakimiyette bilinmekte. Hayal gücünün de ötesinde bir büyüklüğe sahip olan bu yaratıkların boyları on dört metreye kadar uzanmaktaymış. Bu canavarı ürkütücü yapan tek şeyin uzunluğu olduğunu düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Gelmiş geçmiş en ağır hayvanlardan bir tanesi olan bu canlıların bazıları toplam yirmi sekiz ton ağırlığındaymış. Her ne kadar çok uzun olsalar da bu canlıların boylarının çoğunluğunun kuyruklarından oluştuğunu söyleyebiliriz. Vücutlarının büyük bölümü kuyruktan oluşan mosazorlar, vücut kemik endekslerinin düşük olması nedeniyle megalodonlarla savaşırken dezavantajlı duruma düşebilirler. Eğer sadece dışarıdan bakarsak bu canlıların kolaylıkla megalodonları yenebileceği söylenebilir. Ayrıca on altı bin gücünde ısırığa sahip olan bu canlıların ağzındaysa kırk elli arasında diş varmış. Peki gerçekten mosazorlar bir megalodonu çiğnemeden yutacak kadar güçlü olabilirler mi? Eğer uygun ortam olursa tek parça olmasa da bu yaratıklar megalodonları iki üç parçaya ayırarak kolayca mideye indirebilirler.
üç. Leviathan. Bilimsel adı Leviathan melvillei olan ve Megalodon'la aynı dönemde yaşamış olan Leviathan balinası tarihin en büyük balinalarından birisidir. Günümüz ispermeçet balinalarının atası olan Leviathan balinasının ağırlığı elli tonu, boyuysa yirmi metreyi buluyormuş. Dişlerinin teki otuz santimetre boyunda olan bu dev balinalar günümüz balinalarında artık bulunmayan dev dişleri sayesinde diğer balinaları yiyebiliyormuş. Hatta bu balinaların tarihin en büyük dişlere sahip hayvan olduğu kabul ediliyor. Ayrıca yapılan araştırmalar günümüzün katil balinaları gibi grup halinde koordineli olarak avlandıklarını gösteriyor. Bunun dışında yunuslar ve bazı başka modern balinalar gibi ekolokasyon yani sesle yön bulma becerisine sahip olduğu için avlanmada daha da etkili bir canlıymış. Daha önce de bahsettiğimiz gibi Megalodon'la aynı dönemde ve aynı sularda yaşamış olan ve aynı besin için rekabet eden Leviathan'ın Megalodon'la sık sık kafa kafaya geldiği tahmin ediliyor. dört. Dunkleosteus. Günümüzde yaşamadığı için şanslı olduğumuz bir diğer deniz canavarı da Dunkleosteus. Dunkleosteus tarih öncesinde yaşamış olan bir köpek balığıdır. Çoğu kişi bugünkü büyük beyaz köpek balığının tarih öncesi devasa akrabası olan Megalodon'un neslinin tükenmesinin sebebi olarak Dunkleosteus'u göstermektedir. Aynı zamanda çok sayıda bilim insanı günümüzden dört yüz on beş üç yüz altmış milyon yıl önce yaşadığı tahmin edilen Dunkleosteus adlı dev balığın yeryüzünde yaşamış en yırtıcı canlılardan biri olduğunu açıklamış. Bu yaratığın boyu on metreye kadar, ağırlığı ise dört tona kadar ulaşıyormuş. Ayrıca bu korkunç deniz canavarlarının dilleri bu kalemunların diline benziyor ve avlarını dillerini kullanarak yakalıyorlarmış. Son olarak Dunkleosteus gayet gelişmiş eklemleri ve kas sistemi sayesinde çenesini saniyenin ellide biri hızında açıp kapatabilmekte ve keskin dişleriyle denizlerdeki diğer canlılara hayat hakkı tanımıyormuş. beş. Basilosaurus. Basilosaurus türü balinalar yaklaşık olarak otuz altı ila kırk beş milyon yıl önce yaşamış, yeryüzünde görülen dev boyutlardaki ilk balina türü olarak biliniyor. Büyüklüklerini bir kenara bırakırsak bu türün tip olarak günümüz yunuslarına benzediğini söyleyebiliriz. Ancak onlardan çok ama çok daha vahşiler. Yaşadığı dönemde kendisine kafa tutacak hiçbir canlının olmadığı biliniyor. Bu yüzden herhangi bir doğal düşmanı yokmuş. Büyük beyaz köpek balığının iki üç katı büyüklüğündeki Basilosaurus türü balinaların on iki ile yirmi beş metre boyunda olduğu ve ağırlıklarının yedi tona kadar çıkabildiği tahmin edilmektedir. Bu türün günümüzdeki balinaların aksine hava deliği bulunmadığı için nefes alabilmek için kafasını tamamen suyun dışına çıkarması gerektiği ve bu yüzden de nehirler aracılığıyla ormanların içlerine kadar girdikleri öngörülmektedir.
altı. Stethacanthus. Stethacanthus günümüzden yaklaşık üç yüz yirmi dört milyon yıl önce yaşadığı düşünülen ve günümüzde nesli tükenmiş olan köpek balığı benzeri bir balık türüdür. Yaşadıkları dönemde Asya, Avrupa ve Amerika kıtalarının bulunduğu sığ sularda yaşadığı tespit edilen bu deniz canlısının dikenli bir görünüme sahip olan tuhaf bir yüzgeci de bulunmaktadır. Sadece erkeklerinde bulunduğu düşünülen bu sırt yüzgecinin kur yapmanın bir parçası olduğu düşünülmektedir. Elde edilen fosil kalıntıları sayesinde bu balıkların göçmen olabileceği ve doğum yapmak için belirli bölgelere gittiği tespit edilmiştir. yedi. Mavi balina. Mavi balina ya da gök balina en büyükleri otuz üç metreyi bulan boyu ve yüz elli tonu geçebilen ağırlığıyla yaşayan en büyük hayvan olduğuna inanılan bir deniz memelisidir. Öyle ki bir mavi balina basketbol sahasından daha büyüktür. Bu devasa balinaların dili ise bir fil ağırlığında gelebilir. Daha çok tek başlarına ya da anne yavru çifti halinde yaşayan mavi balinalar iki üç yılda bir ve yaklaşık bir yıllık gebelik süresi sonunda tek yavru dünyaya getirirler. Mavi balinaları özel yapan bir diğer özellikleri ise dünyanın ispermeçet balinasından sonraki en yüksek sesli ikinci hayvan türü olmasıdır. bir metrelik ölçüm uzaklığında ve bir mikropaskallık başvuru basıncı üzerinden yapılan ölçümlerle gök balinaların kaynak seviyesinde yüz elli beş yüz seksen desibellik ses çıkarabildikleri gösterilmiştir. Karşılaştırmak gerekirse bir havalı matkap yaklaşık yüz desibellik ses çıkarır. Bu anlamda mavi balinalar hem büyük hem de çok gürültülü hayvanlar. sekiz. Kronozor. Bilinen en büyük deniz sürüngeniyle tanışmaya hazır mısınız? yüz elli milyon yıl öncesinde yaşamış olan kronozorlar dünyanın en büyük deniz sürüngeni. Burundan kuyruğuna on beş metreden uzun olan kronozorların sadece yüzgecinin üç metre olduğu biliniyor. Soyu tükenmiş bir hayvan olan kronozor da dünyanın en büyük hayvanlarının başında gelmektedir ve megalodonlardan daha korkunçlar. Kronozorları tanıdıktan sonra siz de iyi ki günümüzde yaşamıyorlar diyorsunuz, öyle değil mi? dokuz. Liopleurodon. Liopleurodonlarsa kısa boyunlu etçil bir deniz canlısı türüdür. Bu deniz canlısının kemikleri kolaylıkla kırabilen bir ısırığı olduğu ve günümüzden yüz elli beş milyon sene önce yaşadığı bilinmektedir. Dünyada yaşadığı bilinen en güçlü yırtıcılardan biri olan Liopleurodonlar genellikle balık ve kalamar gibi küçük deniz canlılarıyla beslenseler de kimi zaman da denizin diğer büyük hayvanlarıyla besleniyorlarmış. Oldukça keskin dişlere sahip olduğu bilinen bu deniz sürüngenlerinin boylarının on sekiz metreye kadar ulaşabildiği tahmin edilmektedir. Oldukça acımasız olduğu bilinen bu deniz sürüngeni eğer ki günümüzde yaşasaydı saniyeler içerisinde kolaylıkla bir arabayı parçalayabilirdi. Arabayı da kolaylıkla parçalayan bir deniz canlısının insanlara neler yapabileceğini de siz düşünün.
on. Helikoprion. Köpek balıklarının atası konumunda olan bu devasa balığın bulunan kalıntılarından boyutlarının yedi on metreyi bulduğu bilinmektedir. iki yüz seksen milyon sene önce yaşamış bu antik balığın diğer köpek balıklarına göre farkı ise alt çenesinin spiral şeklinde aşağıya kıvrık olmasıdır. Dişler taşıyıcı kemer olarak adlandırılan yarım ay şeklindeki bir yapının arkasından çıkarak bir helezon ya da sarmal oluşturmakta ve alt çenenin apeksinde bir eksen üzerinde dönmektedir. Daha sonra sıkı bir spiral şeklinde toplandıkları yer olan alt çenenin altındaki bir boşluk içerisine geri gitmekte. Büyük fosil dişlerine dayanılarak yapılan hesaplara göre ise helikopriyonların boyları altı, ağız genişlikleri ise bir metreye kadar ulaşmaktaymış. Peki siz bu deniz canlıları hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi yorumlar kısmından bizlere yazabilirsiniz.